Herkese merhaba. 61. üniteyle devam ediyoruz. Grammar in Use mavi kitabın yani Intermediate kitabının 61. ünitesiyle paralel ilerliyoruz. Be used to, get used to yani alışkın olmak sıfatının kullanımına bakacağız. Tabii burada daha önce gördüğümüz used to yapısı yani geçmiş rutinle alakalı yapıyla karıştırmamak adına uyarılarımı yapacağım. Şimdi be used to yapısı bir sıfat yapısıdır. Bakın fiil değil, sıfat yapısıdır. O yüzden de başında be fiiliyle kullanılıyor. Ondan sonra gelecek isim de olabilir, fiil de olabilir. Fiil verb ing formunda yazılır. Bakın burada olduğu gibi. I used to waking up early. Erken kalkmaya alışkınım. Erken kalkmayı bir bakıma seviyorum anlamında bir kullanım söz konusu. İşte örneklere bakalım. İşte I am used to noise in this city. Bu şehirde gürültüye alışkınım. She is used to working long hours. Hours düzeltiyorum. Uzun saatler çalışmaya alışkın. They weren't used to such a busy schedule. Eskiden bu kadar yoğun programa alışkın değillerdi. Bakın tabii be formu am is are da olabilir, was were de olabilir, will be de olabilir. Yani sonuçta zaman olarak isim cümleleri de değişebiliyor. Şimdi bir de biliyorsunuz get fiilinin en önemli görevlerinden biri sıfatları fiilleştirmesiydi. Burada da eğer bir süreç söz konusuysa alışıyorum, alışıyordum, alışacağım, alışıyor olacağım gibi bir süreç söz konusuysa bu sefer get fiiliyle birlikte kullanıyoruz. İşte I am getting used to new system, yeni sisteme alışıyorum. It took her time to get used to speaking in public. Halk içinde konuşmaya, sosyal ortamlarda konuşmaya alışması zaman aldı. You will get used to living here. Burada yaşamaya alışırsın anlamında kullanılıyor. İşte bir biliyorsunuz eğer sonuç mümkünse yani hani diyoruz ya açım, açtım, acıkıyorum nasıl deriz? İşte o aradaki fark be used to'yla get used arasındaki farkı ortaya çıkartıyor. Yani sadece bir sonucu o anki durumu söylüyorsak isim cümlesi be used to yapıları, bir süreç varsa sıfat fiilleşiyorsa o zaman da get used to. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi Biliyorsunuz hani o geniş zamanın geçmişi dediğimiz geçmiş rutinle alakalı kullandığımız used to yapısı vardı. Bu geçmiş zamana bağlı bir yapıydı. Bakın, geçmiş zamana bağlı bir yapı. Yani I used to live in small town. Eskiden küçük bir şehirde yaşardım anlamında. She used to work night shifts. Eskiden gece vardiyasında çalışırdı. We used to be close friends. Eskiden yakın arkadaştık gibi bir kullanım söz konusu. Bunların olumsuzunda ve soru cümlelerinde biliyorsunuz did yardımcı fiili ortaya çıkar ki geçmiş zamanın yardımcı fiilidir zaten. İşte I didn't use to veya did you use to gibi kullanımlar söz konusudur. Bu yapıyla karıştırmayalım. Bizim kullandığımız, şu anda bahsettiğimiz yapı be used to yapısı. Bakın, burada bahsedilen kısım geçmişteki rutinler. Geniş zamanın geçmişi. Eskiden şurada çalışırdım, eskiden et yemezdim, eskiden şu oyunları oynar mıydınız gibi kullanımlarda kullanılan used to geçmiş zamana bağlı bir yapı. Diğeri ise bir sıfat kullanımı, alışkın olmak. Be used to ve get used to yapıları. Lütfen karıştırmayalım. Bakın, burada zaten şeyini yaptık. Karşılaştırmasını yaptık. Bakın, used to verb kullanımı biliyorsunuz geçmiş şey kullanımı. Geçmiş rutinlerde kullanılan yapı. Past yapısı. Ama diğeri be used to yapıları alışkın olmak işte yapısı ve alışkın olma süreciyle alakalı be used to ve get used to yapıları. Bundan sonra kullanılacak fiiller verb ing ile yapılıyor. Neden? To burada şey preposition. Mastar eki olan to değil. Okey. Bakın bir tekste karşılaştıralım. I used to wake up early. Eskiden erken kalkardım. I am used to waking up early. Erken kalkmaya alışkınım. I am getting used to waking up early. Erken kalkmaya alışıyorum anlamında kullanılan yapılar. Diğer ise eskiden erken kalkardım demek. Evet, hemen örneklere bakalım. Kalemimizi açalım. Evet, I wake up early every day now. It feels completely normal. Şu an çok normal geliyor. O zaman alıştım, değil mi? I am used to getting up early. She lives near a busy road, but the noise still bothers her. Alışamadı o zaman, değil mi? Gürültüye alışamadı. O yüzden she isn't used to. Evet. They grew up in a big city, büyük bir şehirde yaşadılar. So crowds never felt strange to them. Onlara garip gelmiyor kalabalık. O zaman they are used to crowds. Evet, kalabalıklara alışkınlar. When I worked night shifts, geç şeyde çalışırken gece vardiyasında sleeping during the day felt normal. Gündüz uyumak normal geliyordu. Demek ki eskiden alışkındı, değil mi? I was used to. Evet. He has a quiet job now, but loud offices felt normal in his last job. Eskiden ona yani gürültülü ofisler normal geliyordu. O zaman he was used to working in a noisy places. We moved recently. City life still feels strange. Hala bakın garip geliyor. Alışamadı. Değil mi? Ya da alışıyor. Süreç onu yapalım. We are getting used to. Yani bunu geçmiş zamanda yapabilirdik. We weren't used to da yapabilirdik. Değil mi? Çünkü şu anda daha hala diyor ki hala garip geliyor. Demek ki alışma sürecinde. Bu şekilde de yapabiliriz. She has always lived alone, so it's feel natural. She is used to living on her own. Kendi başına yaşamaya alışkın. When we were students, exam didn't feel stressful anymore. Öğrenciyken gelmiyordu. We were used to. Öğrenciyken stresli gelmiyordu. Sınav baskısına alışkındık diyor. Ask your friend if waking up early feels normal for them now. Bakalım diyor ki arkadaşına sor diyor. Erken kalkmak şey geliyor mu? Are you used to? Değil mi? Soru cümlesi. Erken kalkmak diye alıştın mı? I never worked under pressure before, so it still feels difficult. O zaman I Şeyi yapalım. I am getting used to. Evet, alışıyorum. Evet, bakalım şimdi o used to yapısı mı, o geçmiş rutinler mi yoksa alışkın olmak mı? Hemen bakıyoruz. Öğrenciyken diyor erken kalkardım. I used to, değil mi? Bakın I am şu anda erken kalkmaya alışkınım. Bakın used to ikisi de ama bak birinde I var direkt özne, diğerinde I am isim cümlesi. Sıfatlarda kullandığımız I am tall gibi. I am still getting alışıyorum. Pardon, düzeltiyorum. Getting used to, değil mi? Şuraya yazalım. Orası biraz küçük olmuş. Eskiden iş yerine yakın yaşardı ama artık değil. She used to, değil mi? İşten alışkın değil uzak yaşamaya. She isn't used to. Birkaç ayda alıştı. Birkaç aydan sonra. He was, değil mi? Alıştı. We hafta sonlarımızı beraber geçirirdik. We used to. I was used to working alone, so the change was easy. Kolaydı, alışkındım, değil mi? Onun için kolay geldi anlamında. Evet, egzersiz C ile devam edelim. Şimdi burada yazılanları biz kendimiz bir cümle kuracağız. Waking up early feels normal to me now. Bana şu anda normal geliyor. Yani alışkınım. Değil mi? I am used to, bakın, used to fiili verb ing şeklinde yapıyoruz. Waking up early.
I lived in a small town in the past, but I don't now. Geçmişte yaşardım. O zaman direkt I used to, değil mi? I used to live in a small town. Evet. Learning to work at night took time. Gece çalışmayı öğrenmek, alışmak, öğrenmek uzun zaman alır. O zaman alışıyorum diyelim. I am getting used to working, değil mi? Ing ile at night. She is still adapting to her new routine. Hala yeni rutinine alışmaya çalışıyor. Adapte olmaya çalışıyor. She is getting used to direkt isim noun olarak yazabiliriz. Her new routine. Fiil yazmaya gerek yok. This work schedule felt strange at first, but not anymore. Alıştım. I am used to this work schedule. Evet. Duruma bağlı örnekleri yapalım. You talk about past habit that has stopped. Duran bir, ya biten bir eski bir alışkanlıktan bahsediyorsun. I used to, mesela I used to run. Bakın buradaki to fiil, oradaki to mek mak eki, yani preposition olan değil. Diğerinde preposition olan olacak. I used to run faster. Eskiden daha hızlı koşardım. Değil mi? You describe something that feels completely normal now. I am used to taking videos.
YouTube videos ya da alıştım. Ya da taking, making de diyebiliriz. Tabii edit yapmıyorum gerçi, ben direkt taking de diyebiliriz. You describe a process that is still happening. I am getting used to speaking in front of the camera. Kamera önünde konuşmaya alışıyorum. You compare past and present. I used to be, ne diyelim? I used to live in Ankara, but now I am I used to live in Ankara, but now I am used to. Bakın hem ikisini birden kullanabiliriz. I used to live in Ankara, but now I am used to living in İzmir. Alıştım İzmir'de yaşamaya gibi. Evet. Temizleyelim. Evet, get used to, be used to yapısına bakmış olduk. Neden baktık? Onu da söylemiş olayım. Buradaki to kullanımını hani o bir önceki ünitelerde bakın dikkat edin. To preposition olarak kullanılırsa fiil verb ing formunda yazılır. Buradaki örnekle birebir ilişkili. Burada karıştırmamız gereken eski konularda gördüğümüz, geçmiş rutinde kullandığımız, tamamen geçmiş zamana bağlı yardımcı fiil olarak did kullanılan yapıda used to artı verb, verb ing değil, verb kullanılır ve geçmişte yapılan rutinlerden eskiden şurada yaşardım, eskiden şunu yemezdim, eskiden bunu yapardım gibi kullanımlarda kullanılan used to yapısıyla karıştırmayalım. Bakın karşılaştırması da burada mevcut. Birinde verb yalın olarak kullanılmış ki to var zaten. Diğerinde to'nun preposition olarak kullanıldığı için verb ing olarak kullanılıyor. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.